Merhaba arkadaşlar. Bugün yine T Y T Çıkmış Sorular serimizle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuzda ne diyor? Hemen bakalım. Ya Ammianus. Hunlar piyade olarak savaşmaya hiç alışkın değillerdi. Şaşılacak kadar uzak mesafelere attıkları ve demir kadar sert ve öldürücü sivri kemikten uçlu oklarını atmada gösterdikleri maharete hiç kimse erişemezdi diyor. Bunlar iyi savaşçılar olup yay ve kement kullanmada eşsizdirler demiştir. Yalnız bu bilgiye göre Hunlarla ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlarım. Dikkat edin, ulaşılamazı sormuyor. Yani sadece şurada yazan iki, dört, altı, altı, yedi satırlık yerdeki bilgilere göre bunlarla ilgili hangilerine ulaşılabilir soruyor. Orada da onlu sistem oluşturmuşlar. Buna sadece burasını sorduğu için buna tabii ki de ulaşamayız. Evet, orada onlu sistemi Hunlar oluşturmuştur. Fakat şu anki paragrafta böyle bir bilgi yok. O yüzden ne yaptık? Birleri otomatik olarak eledik. Zaten geriye yalnız bir, iki veya yalnız üç kaldı. Savaş aletlerini etkin kullandıkları. Evet, buna ulaşabiliyoruz. Ne diyor? Yay ve kement kullanmada eşsizdirler diyor. Yay ve kement savaş aletleri işte. Ne diyor? Şaşılacak kadar uzak mesafede attıkları demir kadar sert ve öldürücü sivri kemikten uçlu okları diye bahsediyor. Bu savaş aletlerini kullanmada, yani bunları etkin kullandıklarını gösterir. Hilal taktiği uyguladıklarından yukarıdaki metinde bahsetmiyor. Doğal olarak doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlarım. Geçtim bir başka soruya. Asya Hun Devleti'nin dağılmasının ardından Hunlar batıya doğru yayılmaya başlamış ve Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Germen kavimlerini batıya doğru itmişlerdir. Kavimler göçü adı verilen bu süreçte Hunlar Avrupa siyasetinde etkin hale gelirken ikiye ayrılan Roma İmparatorluğu önemli sorunlarla karşı karşıya kalmıştır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri olarak gösterilemez diye soruyor. Türk kültürü Avrupa'ya yayılmış mıdır? Evet, şimdi Asya Devleti'nin dağılmasından Hunlar batıya doğru yayılmaya başlamış. Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Germenleri batıya doğru itmişler. Kavimler göçü, yani anlattığı olay üç yüz yetmiş beş kavimler göçü. Şimdi Avrupa'ya Türk kültürü haliyle yayılmıştır. Çünkü oraya doğru bir genişleme, oraya doğru bir göç hareketine girişmişsiniz. Doğal olarak kültürünüz burada yayılır. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir. Doğru. Avrupa'nın Roma İmparatorluğu güç kaybetmeye başlamıştır.
Bakınız ne diyor? Hunlar Avrupa siyasetinde etkin hale gelirken ikiye ayrılan Roma İmparatorluğu önemli, önemli sorunlarla karşı karşıya kalmış. Doğal olarak ikiye ayrıldıysa ve önemli sorunlarla karşı karşıya kalıyorsa güç kaybetmiştir. Devletin bölünmesi dolayısıyla. Bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmıştır. Şimdi böyle bir şeye ulaşmamız mümkün değil arkadaşlar. Yani e, buna göre diyor, yukarıda böyle bir bilgi verilmemiş ki ayrıca zaten e, kavimler göçünün sonuçları arasında da böyle bir şey söz konusu değil. Avrupa'da siyasi dengeler değişmiştir. Evet, bakınız siyasi dengeler değişmiş. İşte Hunlar Avrupa siyasetinde etkin hale gelmişler. Normalde etkin bir rolleri yoktu. Yani daha doğrusu öncesinden burada değillerdi. Ee, Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. İşte Doğu Batı Roma olarak siyasi dengeler değişti. O yüzden bunu da gösterebiliriz. A'yı, B'yi, C'yi de gösterebiliriz. Bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bunu gösteremeyiz arkadaşlar. O sebeple geçiyoruz diğer bir sorumuza. Şimdi geldim üçüncü soruya. Ne diyor? Buna göre Uygurlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Ulaşılamayanı soruyor. Bunlara dikkat edin. Ulaşılabilir, ulaşılamaz diyor. Öğrencilerimizin ekserisi soruları dikkatsizlikten kaçırıyor. Bilgisizlikten değil. Ee, sorunun doğru cevabını biliyor ama soruyu dikkatlice okumadığı için, soruyu yanlış okuduğu için yanlış ekserilikle buralarda yapılıyor. Şimdi geldim. Doğu Batı ticaret yolları üzerinde bulunan Uygurlar farklı inanç ve kültürlerden etkilenmişlerdir. Çin'den Budizmi, İran'dan Maniheizmi alan Uygurlar Akdeniz havzasında, havzasından Suriyeli rahipler ve Soğutlar aracılığıyla da Hristiyanlığı, Helenistik, Helenistik edebiyatı ve sanatı öğrenmişlerdir diyor Uygurlarla alakalı. Şimdi biz buna göre Uygurlarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamazı bulacağız. Geniş bir coğrafya ile ilişki kurduklarına ulaşabilir miyiz? Tabii ki de ulaşabiliriz. Şimdi bak ne diyor burada? Doğu Batı ticaret üzerinde, yolu üzerinde bulunan Uygurlar. Çin, İran, Akdeniz Havzası. Bu söylediğimiz yer yani Çin'den Akdeniz'e kadar geniş bir coğrafya mı? Elbette geniş bir coğrafya. Bunlarla ilişki kurmuşlar, iletişim kurmuşlar. O sebeple A şıkkını eledim, buna ulaşabildik. Farklı dinleri benimsediklerine Çin'den Budizm, İran'dan Maniheizm bunları almışlar. Doğru. Farklı dinler benimsenmiş. Hoşgörülü bir toplum oluşturduklarına, hoşgörülü bir toplum şimdilik şurada dursun. Diğer şıklara bakalım. Kültürel etkileşime açık olduklarına, evet işte Maniheizmi almış, Budizmi almış, Hristiyanlığı almış, Helenistik edebiyatı almış. Kültürel etkileşime açık olmayan bir toplum olmuş olsaydı eğer tabii ki e, bunları kabul etmezdi, bunları almazdı. O yüzden etkileşime açık. Hakim hayat tarzlarının göçebelik olduğuna. Şimdi burada buna ulaşabildiğimiz bir ifade var mı?
Tabii ki yok. Yani hakim hayat tarzının göçebelik olduğuna dair. Burada ne diyor? Doğu batı ticaret yolları üzerinde bulunan Uygurlar farklı inanç kültürler etkilenmişler. Çin'den Budizm, İran'dan Maniizm, Uygurlar Akdeniz Havzası'ndan Suriyeli rahipler ve Soğutlar aracılığıyla Hristiyanlık, Helenistik edebiyat sanatı öğrenmişlerdir. Yani burada göçebeliğe dair herhangi bir ifade söz konusu değil. Hiçbir şeyden bahsedilmiyor burada. Yani göçebeliğe dair. O yüzden Edirne bizim aradığımız cevabımız oluyor. Hoşgörülü bir toplum oluşturduklarına. Şimdi e, ülkenin içinde Budizm var. İşte Maniheizm var. Ondan sonra Hristiyanlık, Hristiyanlık vesaire. Yani pek çok dini unsur mevcut. Buradaki metinden yola çıkarak söylüyorum. O yüzden hoşgörülü bir toplum oluşturmuşlardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Fakat burada E şıkkında yazan şıkka herhangi bir şekilde ulaşamıyoruz arkadaşlarım. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi maddeleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz olanı soruyor. Şimdi Doğu Roma İmparatorluğu ile Avrupa Hunları arasında dört yüz otuz dört yılında yapılan Margos Antlaşması'nın ulaşılamaz olana bakacağız maddelerden. Doğu Roma'da, Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacak. Doğu Roma Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermeyecek. Ticari münasebetler yine belirli sınır kasabalarında devam edecek. Doğu Roma'nın ödediği yıllık vergi iki katına çıkarılacak diyor. Bu maddeler dikkate alındığında aşağıdaki şıklardan hangisine ulaşılamazı arıyoruz şu an. Diyor ki Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiği ne? Bunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Şimdi adam yıllık vergi ödüyor bir devlete. Yani doğal olarak e, bunun siyasi üstünlüğünü kabul etmişsindir. İşte Hunlardan kaçanlara sığınma hakkının verilmemesi, Hunlara bağlı kavimlerle anlaşma yapamaması, bunlar karşısındaki devletin siyasi üstünlüğünü kabul ettiğini gösterir. Geçtim B şıkkına. İki devlet arasında ekonomik ilişkilerin sürdürüleceğine ne diyor? Ticari münasebetler yine belirli sınır kasabalarında devam edilecektir diyor. İki devlet arasında ekonomik ilişkiler sürdürülecek demek ki. Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığı, doğal olarak buna ulaşabiliriz. Ne diyor? Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacak. Doğal olarak Avrupa Hunları kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalışmışlardır bu maddeyle. Doğu Roma'ya uygulanan maddi yaptırımın artırıldığı, evet bakınız yıllık vergi iki katına çıkartılmış. Bu da demek oluyor ki maddi yaptırım artırıldı. Akdeniz ticaretinin Avrupa Hunlarının kontrolüne girdiği. Şimdi burada Böyle bir sonuç çıkarılamaz. Yani Akdeniz ticaretinin Avrupa'nın kontrolüne girdiğine vesaire veya Akdeniz ticaretiyle alakalı herhangi bir şeyden bahsedilmiyor. Burada doğru ama ve Hunlardan bahsediliyor. Ee, Akdeniz'le alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. Ticaretin kontrolünün Hunlara geçtiğine dair bir durum söz konusu değil. O yüzden aradığımız cevap Edirne oluyor arkadaşlarım. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bu bilgilere göre Uygar, Uygurlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz soruyor yine. Ee, onuncu yüzyılda Turfan'a gelen Çin elçisi Uygurlar hakkında şu ifadelerde bulunmuştur. Onların devletinin içinde fakir insan azdır. Yiyeceği olmayanlara da devlet tarafından yardım edilir. Birçokları yüz yaşına kadar yaşar, olgunluk çağına erişmeden ölenler, ölenlere pek rastlanmaz demiş Çin elçisi Uygurlarla alakalı. Buna göre hangisine ulaşamaz soruyoruz, e, arıyoruz. Orta Asya'da egemenlik kurduklarına buna ulaşabiliriz. Sosyal devlet anlayışını benimsediklerine, evet buna da ulaşabiliriz. Çünkü ne diyor? Yiyeceği olmayanlara da e, devlet tarafından yardım edilir diyor. Bu sosyal devlet anlayışının göstergesidir. Konar geçer yaşam tarzının yaygın olduğuna burada bakıyoruz hemen. Onların devletinde fakir insan sayısı azdır. Devlet yardım eder. Birçok insan yüz yaşına kadar olgunluk çağına ulaşmadan ölenlere pek rastlanılmaz diyor. Burada konar geçer e, yaşam tarzının yaygın olduğuna dair bir ifadeyi göremedik. Bunu şimdilik bırakalım. Geçelim D şıkkına. Komşularıyla diplomatik ilişkiler kurduklarına. Şimdi Çin bu arkadaşların komşusu, yani Uygurların komşusu. Doğal olarak Çin elçisi gelmiş. Bu neye refer eder? Yani ne çıkarım yaparız biz burada? Evet, komşularla diplomatik ilişkiler kurmuşlar. Elçiler gelip gidiyor. O sebeple bu da doğru. Yani ulaşılabilir. Toplumun refah seviyesinin yüksek olduğuna, evet buna da çok rahat ulaşabiliriz. Toplumun refah seviyesi yüksek ki olgunluk çağına erişmeden ölenlere pek rastlanılmıyor. Ee, işte diyeceği olmayana devlet yardım ediyor. Devletin içindeki fakir insan sayısı az. Bütün bunlar demek oluyor ki refah seviyesi yüksek. Şimdi e, ne dedik? Orta Asya'da egemenlik kurduklarını kabul ettik. Onu da nereden çıkartıyoruz? Turfan bölgesi Orta Asya'da yer alan bir bölge olması dolayısıyla e, sosyal devlet anlayışı devletin fakirlere yardım etmesi, konar göçer yaşam tarzının yaygın olduğuna herhangi bir e, ifadeden ulaşamıyoruz. Çin elçisi bundan hiç bahsetmemiş. O sebeple e, konar göçer yaşam tarzının yaygın olduğuna dair bir ifademiz söz konusu değil. O sebeple e, C şıkkını işaretledik. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.